Merhaba değerli arkadaşlar, ben İ M T hocanız, hepinize denizden sesleniyorum. Bugünkü dersimizde sizlerle kareköklü ifadelerden yeni nesil soru çözümü yapacağız. Yalnız tabii ki öncesinde kareköklü ifadelerden temel bölümü anlattıktan sonra, yani temel konu anlatımımızı yaptıktan sonra vermiş olduğumuz ödevi yapmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü önce temel olarak bir konuyu anlamamız, özümsememiz, pekiştirmemiz önemli. Daha sonra yeni nesil beceri temelli çok yönlü sorulara bugün olduğu gibi geçiş yapacağız. Bugün de bu dersimizden sonra yeni nesil yine kitabımızdan ödevler veriyor olacağım sizlere. Arkadaşlar dersimize başlıyoruz. L G S Matematik İ M T yaz kampındasınız. Bir diğer adıyla imtiyaz kampı. L G S'de ayrıcalıklı olun diyoruz. Hemen ilk sorumuz şu şekilde. Dikdörtgen şeklindeki bir bahçe alanları metrekare cinsinden elliden büyük birer tam kare pozitif tam sayıya eşit olan. Bu ne demek hocam ya? elliden büyük birer tam kare pozitif tam sayı. Ya elliden büyük ne olabilir? Tam kare altmış dört olabilir. altmış dört sekizin karesi ya. Ne olabilir? seksen bir olabilir değil mi? Mesela şimdi sekizin karesi altmış dört, dokuzun karesi seksen bir, onun karesi yüz, on birin karesi yüz yirmi bir, on ikinin karesi yüz kırk dört, on üçün karesi yüz altmış dokuz, on dördün karesi yüz doksan altı, on beşin karesi, bak hem o tam kareleri de hatırlamış oluyoruz değil mi arkadaşlar? on beşin karesi iki yüz yirmi beş, on altının karesi iki yüz elli altı gibi böyle devam edip gidiyor arkadaşlar. Peki şimdi eşit alanlı bölgeler aynı harf ile gösterildiğine göre, he, N ve N bunlar eşit alanlı. M ve M bunlar eşit alanlı arkadaşlar. Aynı harf ile, aynı harf ile gösterildiği için dikdörtgen şeklindeki bu bahçenin alanı en az kaç metrekaredir? Şimdi arkadaşlar en az çıkmasını istiyorsak biz şu N dediğimiz küçük alanlara altmış dört diyebiliriz. Yani burası altmış dört ise burası da altmış dört olacak. O zaman bunların alanı verilen bir karenin bir kenar uzunluğunu nasıl buluyorduk? Karekökünü alarak. E altmış dört neyin karesi? sekizin karesi. Yani bizim şu kenar uzunluklarımız sekiz, sekiz, sekiz olacak. Tabii sen buraya gelip seksen bir diyemezsin. Neden? E çünkü bak kenarlar sekiz, sekiz daha on altı yapıyor. Yani senin şu kenar uzunluğun on altı olacak doğal olarak. Bak buradan geliyor. sekiz, sekiz, on altı. Bunlar kare şeklinde. Görüyoruz arkadaşlar. Bu e, dikdörtgen şeklinde bir bahçe var. Ve bunlar bakın karesel bölgelere ayrılmışlar. Söylüyor bize soruda. O yüzden burası on altı ise, yani şurası on altı ise burası da on altıdır. Burası da on altıdır. O zaman şu alan on altının karesinden iki yüz elli altıdır. Yani en küçük alabileceğimiz budur. Başka bir şey yapamıyoruz orada. Sonra buraya geldiğimizde on altı sekiz daha ne yapıyor? yirmi dört yapıyor. Burası yirmi dört ise buralara on iki on iki verebiliriz arkadaşlar. yirmi dört ikiye böldüğümüzde on iki on iki. Burası da on iki olacak. Bak karede olmuş oldu. Ve on ikinin karesinden burası yüz kırk dört. Burası yüz kırk dört e, metrekare alana sahip olacak. Hmm, şimdi arkadaşlar o zaman burası da on iki ya. Bak bu alanlar yüz kırk dört, burası iki yüz elli altı, burası altmış dört, burası altmış dört.
Burası da on altı, on iki daha ne yapıyor? yirmi sekiz. Burası yirmi sekiz ise burası da yirmi sekiz oluyor. Buranın alanını bulurken yirmi sekizde yirmi sekizi artık çarpacağız. yirmi sekizde yirmi sekizi çarpmayın bence. Şöyle yapın arkadaşlar. Zaten siz bu dikdörtgenin alanını bulacağınızda burası yirmi sekiz ya. Şu uzunluğu da alıp çarparsanız bu dikdörtgenin alanını bulabilirsiniz. yirmi sekiz, on altı ve sekizi toplayın. yirmi sekiz, on altı ve sekizi topluyorum. sekiz, sekiz daha on altı. altı daha ne yapıyor? yirmi iki. Elde iki var. E, iki, bir daha üç. iki de elde elli iki. Yani şu kenar uzunluğumuz elli iki. E o zaman yirmi sekizde çarparsak, yani yirmi sekizde elli ikiyi çarparsak arkadaşlar buradaki toplam alanı bulmuş olacağız otomatikman. Yani işimizi biraz daha kolaylaştırmış oluyoruz aslında. sekiz kere iki on altı, elde bir var. iki kere iki dört, bir elde beş. sekiz kere beş kırk, elde dört var. beş kere iki on dört, elde on dört. Bunları topladığımızda bin dört yüz elli altı metrekare olarak buluyoruz. Doğru cevabımız Denizli olmuş oldu. Bakın en az diyorduk ama şıklarda en fazlası çıktı. Çıkabilir. Yani şıklarda böyle şaşırtmaçlı şeyler olabilir arkadaşlar. Ee, burada yine şunu da söylemek istiyorum. Yani burada yirmi sekizin karesini bulup burayı da bulup hepsinin alanlarını toplayabilirsiniz ama bu pratikliği sağlamak da önemli arkadaşlar. Bakın soruyu sadece tam kare sayıları bilerek çözebiliyoruz aslında. Ee, L G S'de çıkmış soruya da benzemektedir arkadaşlar. Ee, tabii L G S anında geldiğinde insana daha zor gibi geliyor o an içi belki ama aslında bize öğrendiğimiz şeyleri yorumlatacak sorular soruluyor arkadaşlar. Tabii burada yok elliden büyük, pozitif tam kare, karesel bölge, işte eşit alanlar, aynı harf falan filan. Yani okuduğumuzu anlamak da ön plana çıkıyor diyebiliriz. Kareköklü ifadelerle yine yeni nesil soruyla devam ediyoruz. Ali ayrıtlarının uzunlukları kök kırk sekiz santimetre, kök kırk sekiz santimetre ve sıfır virgül dört santimetre olan prizma biçimindeki beş taşı aralarında eşit mesafe olacak şekilde aşağıdaki gibi aynı hizada birbirine paralel biçimde dizmiştir. Şimdi arkadaşlar bakın aralarında eşit mesafe var. Buralar eşit mesafelerde. Bunu gördük. Tamam, çizdik altını. Sonra Ali ilk taşı ok yönünde devirdiğinde son taş hariç her taşın sırasıyla bir sonraki taşı kaydırmadan devirdiğini gözlemlemiştir. Arkadaşlar şimdi buradaki kelimeye baktığınızda son taş hariç dediğimizde sanki son taş devrilmiyor gibi algılıyor arkadaşlarımız. Hayır, son taş da devriliyor ama son taş hariç her taşın sırasıyla bir sonraki taşı kaydırdığı söyleniyor ya. Son taşın kaydıracağı bir taş yok ki orada. O yüzden öyle bir e, orada şey var, yani kelime var. Onu da söyleyeyim yani. Son taş hariç denmesinin sebebi o. Çünkü buna benzer daha önceden de önceki yıllarda sorumuzu çözdüğümüzde öğrenciler şunu demiş. Hocam son taş devrilmiyor, son taş hariç diyor demişler. Arkadaşlar işte o yüzden iyi okuyup anlamaya çalışmamız önemli. Hemen ezbere bıdı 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 gitmeyeceğiz yani. Tamam mı? İyi anlayacağız. Ne, ne anlatmaya çalışıyor soru bize. Tamam. Ardışık taşlar arasındaki uzaklık bir tam sayı eşit. Ha, buralar bir tam sayı eşitmiş arkadaşlar. A ile B noktaları arasındaki uzaklık en fazla kaç santimetre olur?
Değerli arkadaşlar, şimdi bu bunu devirebiliyorsa bir kere burası bizim kök kırk sekizden daha küçük olması lazım. Nedenini söyleyeyim. Ya şimdi şöyle düşünün. Bu böyle ikisi duruyorlar, tamam mı? Eğer bu aralık şu kitaptan daha fazla olursa bunu deviremez arkadaşlar. Bu kitaptan daha kısa olması lazım ki aralık tık bunu devirsin. Yani burası kök kırk sekizden küçük bir sayı olacak. Kök kırk sekizden küçük olacak şurası. Kesinlikle burayı bilmiyorum ben. Burayı x diyebilirim. Bu x dediğim sayı kesinlikle kök kırk sekizden küçük olacak. Peki kök kırk sekizden küçük olacak doğal sayı ne? Çünkü bir tam sayı eşitlediği için altı. E çünkü kök otuz altı arkadaşlar kök kırk sekizden küçük. O zaman bu aralar altı olabilir. Şimdi şey dediğiniz duyar gibiyim. Hocam kök kırk sekize yedi daha yakın değil mi? Yani kök kırk dokuz daha şey değil mi? Arkadaşlar aralık yedi olursa deviremez. Bakın burada işte yaklaşık değerden hareket ederek şöyle yaparsanız yanılırsınız. Ya hocam kök kırk sekiz kök kırk dokuz ile kök otuz altı arasında. E bu yediye daha yakın. Ben o zaman buraları yedi alayım en fazla. Çünkü yediye daha yakın. Size onu sormuyor ki arkadaşlar. Size bu yaklaşık değerini hani bu şekilde e, yapın demiyor ki. Size burada bir kurgu var. O kurguyu yine tamam yaklaşık değerden belki ama yani en yakın değeri değil. Yani olay şu. Ya sen burada kök kırk sekizden küçük olacak ki devirebilsin. Ara kök kırk sekizden küçük olacak. Devirebilsin. O zaman sen burayı yedi alamazsın ki. yedi alırsan yedi kök kırk dokuz demek. E kök kırk dokuz olursa deviremez ki. O yüzden yedi alamazsın. Alabileceğin en büyük sayı altıdır burada. E altı olduğu için bak burada kaç tane o aradan var? bir, iki, üç, dört tane var. O zaman altı kere dört yirmi dört. E hocam çıkmıyor. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şunların kalınlıkları da sıfır virgül dört ya bak. beş tane var bundan. E beş çarpı sıfır virgül dört de ne yapar? beş çarpı sıfır virgül dört dediğimizde dört kere beş yirmi. Virgülden sonra bir rakam olacak, iki yapar. Yani o zaman sıfır virgül dörtleri böyle beş kere topladığınızda düşünebilirsiniz. iki santim de oradan gelecek. O zaman yirmi dört artı ikiden yirmi altı santimetre olur en fazla. Doğru cevabımız Adana'dır. Ya görüyor musunuz soruyu? Aslında soruda aşırı bir işlem de yok arkadaşlar. Yani soruda böyle aşırı bir atraksiyon da yok aslında. Ama şeyi anlamamız önemli. Yani bunu devirebilmesi için kesinlikle şu aralığın kök kırk sekizden küçük olması lazım. Yoksa nasıl devirecek? E kök kırk sekizden küçükse bu olsa olsa altı olur. Burada yanıldığımız nokta ne öğrenci olarak? Ya da ilk baktığımızda böyle normal bir gözle baktığımızda kök kırk sekiz yediye daha yakın. Hemen yedi alıvereyim bunları. yedi kere dört yirmi sekiz. iki de oradan e, otuz. Gitti soru. Geçmiş olsun. Ya işte o yüzden arkadaşlar ezbere gitmeyeceksiniz. Şartlanmayacaksınız. Bir yaklaşık değer ama yani burada işte hani en yakın değerden gidilecek diye bir şart var mı? Hayır, yok. Yani burada dikkat etmeniz gereken soruyu okuyup anlamak ve bilgilerinizi uygulamaya geçirmek. Şimdi bir başka yeni nesil soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Özdeş dört levha ile aşağıdaki gibi iki farklı şekil oluşturulmuştur. Bakın özdeş dört levha var.
Şekil bir ve şekil ikide verilen uzunluk ölçülerine göre bir levhanın üst yüz alanı kaç santimetre karedir? Şimdi bakın bunu bir kere A kök B şeklinde, bunu bir kere A kök B şeklinde yazabiliriz. seksen dediğimiz şey sekseni ikiye böldün. Ne elde ediyorsun? kırk. kırkı ikiye böldün yirmi. yirmiyi ikiye böldün on. onu ikiye böldün beş. beşi beşe böldün bir. He, iki kere iki dört, iki kere iki dört, dört kere dört on altı. on altı çarpı beş. Yani senin kök seksen dediğin şey kök içerisinde on altı çarpı beş. Bu da dört kök beş anlamına geliyor. Senin şu uzunluğun aslında dört kök beş. dört kök beşi ikiye bölersen, dört kök beşi ikiye bölersen senin şu kısa kenarların iki kök beş oluyor. Bak burası iki kök beş, burası iki kök beş. Senin kısa kenarın iki kök beş ise gel burada yerine yaz. üç yüz yirmi. Bak üç yüz yirmi de aslında tanıdık bir şey arkadaşlar. üç yüz yirmiyi hemen ikiye böldüğümde yüz altmış. ikiye böldüğümde seksen. ikiye böldüğümde kırk. ikiye böldüğümde yirmi. ikiye böldüğümde on. ikiye böldüğümde beş. beşe böldüğümde bir. Dikkat et. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere sekiz altmış dört çarpı beş. Yani senin kök üç yüz yirmi dediğin şey kök içerisinde altmış dört çarpı beş. altmış dört dışarı sekiz olarak çıkacak ya sekizin karesi olduğu için. sekiz kök beş. E senin bu uzunluğun sekiz kök beş ise sekiz kök beşten iki kök beşi çıkarırsan senin uzun kenarın altı kök beş olmaz mı? Bak köklü ifadelerde toplama çıkarma yaparken arkadaşlar sekiz kök beşten iki kök beş çıkardığımızda altı kök beş, kök içleri aynı olduğu için katsayıları çıkarabiliyoruz. Toplayabildiğimiz gibi çıkarabiliyoruz. O zaman buraya ne kalıyor? altı kök beş kalıyor. E bana bunun bir yüzünün alanını sormuş. Bu özdeş bir tane levhanın bir yüzünün alanını sormuş. Şimdi kısa kenarım iki kök beş, uzun kenarım altı kök beş olduğu için iki kök beş ile altı kök beşi çarparım. altı kere iki, katsayıları kendi arasında çarpıyorum. altı kere iki on iki. Kök beş ile kök beşi çarptığında da beş yapıyor arkadaşlar. Kök yirmi beşten dolayı beş yapıyor. beş olarak dışarı çıkıyor. on iki çarpı beşten de altmış santimetre kare olarak bulurum. Doğru cevabımız A seçeneği Adana olmuş olur değerli arkadaşlar. Bu şekilde soruyu çözmüş olduk. Ve yeni nesil sorularda son soruya geldik değerli arkadaşlar. Burada bir uygulama verilmiş. Bu uygulamada ekranın sol ve sağ tarafında kareköklü ifadeler yazılmış. Sağdaki bir tuşa basıldığında tuştaki kareköklü ifade ile ekranın solundaki her bir kareköklü ifade ayrı ayrı çarpılmakta ve sonuç doğal sayı oluyorsa çarpılan soldaki kareköklü ifadede yeşil ışık yanmakta. Bak doğal sayı oluyorsa yeşil ışık yanıyormuş arkadaşlar. Doğal sayı olmuyorsa kırmızı ışık yanmaktadır. Tuşlara sırasıyla basıldığında kaç tane yeşil ışık yanar? Şimdi arkadaşlar kaç tane yeşil ışık yanar demek kaç tane doğal sayı olur? Kaç tane doğal sayı olur? Aslında bunu soruyor arkadaşlar. Sonra işte ışıktı, uygulamaydı, bilmem neydi falandı filandı. Kök iki, kök üç, kök beş, kök yedi. Bunları da mesela o hale getirelim. Yani kök ikili, kök üçlü, kök beşli, kök yedili oluyor mu? Mesela yetmiş beş dediğimiz şey yetmiş beşi üçe bölersek yirmi beş. yirmi beş çarpı üç beş kök üç diye yazabilirim yani ben bunu. Kök yetmiş beşi Kök içerisinde yirmi beş çarpı üç diye yazarsam yirmi beş dışarı beş olarak çıkar. beş kök üçtür. Yani bunu beş kök üç diye yazabilirim. Bu sayede kök üçe bastığımda beş kök üç ile kök üçü çarptığımda doğal sayı olacaktır. Neden? beş kök üç ile kök üçü çarparsam beş kere üçten on beş doğal sayı olur. Mesela bunda yeşil ışık yanacaktır arkadaşlar. Kök otuz beş, kök beş ile kök yedi. Yani tek tek yakma şansınız yok. Kök otuz beşi mesela kök beş ile çarpsanız yine de kurtaramazsınız kök yediden dolayı. Her ikisini de aynı anda basamayacağınız için yine onu mesela kökten kurtaramazsınız. Bu her halükarda kırmızı yanacaktır. Bu işinize yaramayacaktır. Bunu çiz. Kök on dört, kök iki ve kök yedi. Hani kök ikiye bassan kök yediden dolayı olmayacaktır. Kök yediye bassan kök ikiden dolayı olmayacaktır doğal sayı. O yüzden bunu her halükarda kullanamazsın. Kök kırk beş dokuz kere beş ya. Bu da nedir? üç kök beştir. Bak işine yarar. Kök beş ile e, bastığında mesela üç kök beş çarpı kök beş. Kök beş çarpı kök beş beş yapar. üç kere beşten on beş. Doğal sayı olur yani. O zaman bu işimize yarar. yüz on iki. Bakın arkadaşlar yüz on ikiyi bir bakalım ne oluyor. yüz on ikiyi ikiye böldüğümüzde ne elde ediyoruz? on birin içinde iki beş kere var. on ikide iki altı kere. elli altı ikiye böldüm yirmi sekiz. ikiye böldüm on dört. ikiye böldüm yedi. yediye böldüm bir. Buradan on altı çarpı yedi. Yani bakın yüz on iki dediğim şey kök içerisinde on altı çarpı yedi. Bu da dört kök yedi demek. Şimdi arkadaşlar dört kök yedi olursa dört kök yedi ile kök yediyi çarptığınızda yine kökten kurtulur. dört kök yediyi kök yedi ile çarptığımda dört kere yedi yirmi sekize elde ederim. O yüzden burada da ne yanacaktır? Yeşil yanacaktır. Kök sekiz dört kere iki olduğu için iki kök iki. Kök iki ile çarptığınızda yine yeşil yanacaktır. Kök yirmi yedi dokuz kere üç üç kök üç olduğu için yine yeşil yanacaktır kök üç ile çarptığınızda. Kök yüz yetmiş beş. Bunu görebilmek için arkadaşlar yüz yetmiş beşi ne yapıyorum? Hemen bölmeye başlıyorum arkadaşlar. Bu arada yüz yetmiş beşi ben bölmeye başladığımda yedi bir daha sekiz, beş daha on üç, üç ile bölünmüyor. beş ile başlayacağım bölmeye. on yedinin içinde beş üç kere, yirmi beşin içinde beş beş kere, otuz beşin içinde beş yedi kere, yediyi yediye böldüm bir. Bu da ne yaptı arkadaşlar? yirmi beş çarpı yedi. He, bu yirmi beş çarpı yedi olduğu için beş kök yedi oluyor. Bakın burada da kök yedi ile çarptığınızda yeşil ışık yaktırırsınız. yüz seksene geldiğimizde yüz sekseni ben ikiye böldüğümde doksan, ikiye böldüğümde kırk beş, üçe böldüğümde on beş, üçe böldüğümde beş, beşe böldüğümde bir. Buradan da iki kere üç altı, iki kere üç altı, yani otuz altı çarpı beş oluyor. Bu da altı kök beş oldu. Arkadaşlar buralardan böyle detaylı olarak otuz altı çarpı beş diye yazmadım. otuz altı dışarı altı olarak çıktığı için altı kök beş diye yazıverdim. Yani bunda da bakın kök beş ile çarptığınızda yine kökten kurtulacak, yeşil yanacak. O zaman sizin burada yeşil yanacak sayı dediniz. iki, dört, altı, yedi tanedir.
Doğru cevabımız Ceyhan olmalıdır diyoruz. Tekrar ediyorum. Hocam kök otuz beşte neden olmadı? Kök beşte çarptığımızda aslında falan diyorsunuz. Bakın kök otuz beş, kök beş çarpı kök yedi. Kök beş ile çarpsanız kök yediden dolayı doğal sayı olmaz. Kök yedi ile çarpsanız kök beşten dolayı doğal sayı olmaz. O yüzden mesela onlarda yeşil ışık yanmadı. Diğerlerinde ise hep böyle kök ikili, kök üçlü, kök beşli, kök yedili ve tam kare çarpanında olduğu için herhangi bir sıkıntı olmadan doğal sayı yapabildik. Burada e, diğerleri irrasyonel olmuş oluyor. Yani şunlar da irrasyonel elde etmiş oluyorsunuz. Yani iki tane o zaman kırmızı ışık yanıyor. Yani burada e, en son baktığımızda e, toplamda da e, biz baktığımızda sırasıyla baktığımızda yedi tane yeşil ışık yandığını söyleyebiliyoruz arkadaşlar dedik ve bu soruyla dersimizi bitirdik. Şimdi değerli arkadaşlar sıra sende kısmımıza geldik. Sıra sende kısmımıza baktığımızda sayfa otuz beş, otuz yedi, otuz dokuz, kırk bir, kırk üç, kırk beş, kırk yedi, kırk dokuz, elli üç. Bayağı bir sayfa var gibi yine değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sayfa. Peki o dokuz sayfada ne var biliyor musunuz? Aslında o dokuz sayfada on sekiz tane soru var. Ciddi söylüyorum bakın, şaka yapmıyorum arkadaşlar. Açalım otuz beşi. otuz beşi açalım. Evet. otuz beşte bakın iki tane soru var. otuz yediye geliyorum, iki tane soru var. Burada iki tane soru var. Yine otuz dokuzda. kırk birde iki soru. kırk üçte iki soru. kırk beşte iki soru. Efendim kırk yedide iki soru. kırk dokuzda iki soru ve e, burada elli bire geldiğimizde iki soru, elli üçe geldiğimizde iki soru ve bitiriyorsunuz. Grafiklere daha sonraki derste geçeceğiz. Yani toplamda çözeceğiniz on sekiz soru var arkadaşlar. Tabii ki soruların hepsi kolay falan değil. Yani yeni nesil beceri temelli çok yönlü sorular var. Ha, tabii hepsi korkutucu da değil. Yalnız çözemediğinizde mutlaka İ M T Hoca video çözümünü izleyin arkadaşlar. Öğrenmeye çalışın. Yeni nesile böyle böyle alışırsınız. Öyle birden hemen hepsini yapacağım ben. Ya zaten temel sorularını çözdüm, kolaydı. Yeni nesilde öyle olacak. Hayır, bazı yeni nesil sorularımız gerçekten uğraştırıcı, gerçekten zorlayıcı. Hatta izlediğinizde bile anlamayabilirsiniz ilk etapta. O videoları mesela tekrar tekrar izleyin. Anlayana kadar izleyin. Yani mesela üç kere mi izliyorum, beş kere mi izliyorum hiç önemli değil. Yeter ki anla. Şu an zamanın varken zamanını anlamaya ayır. Daha sonra zaten hızlandığımızda biz zamanı daha daha böyle hızlı bir şekilde kullanacağımız için daha çok soru çözeceğiz. İlk etapta öğrenir, öğrenirken az sayıda ama nitelikli, az sayıda ama anlayacağımız şekilde çözmemiz bizi daha iyi konuma getirecektir değerli arkadaşlar. Evet, bugün yirmi sekiz Temmuz dersimizi bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. yirmi sekiz Temmuz kareköklü ifadeler yeni nesil dersimiz bitti arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde yani otuz Temmuz dersimizde daire grafiği temel konu anlatımı dersimize geçeceğiz. Bakın bu şekilde e, kampımızı takip edelim.
Ha ben yeni geldim hocam falan diyorsanız önceki derslerimizi izleyebilirsiniz. Oynatma listesi oluşturduk. Derslerin P D F'ini paylaşıyoruz. Mutlaka yazarak hareket edelim arkadaşlar. L G S Matematik İmtiyaz kampındasınız. Yani İ M T yaz kampındasınız. L G S'de ayrıcalıklı olun diyoruz ki mutlaka ayrıcalıklı olacaksınız arkadaşlar. Bir şekilde çalışanla çalışmayan ayırt edilecek. Yani bu değişmeyen bir kural, kaide. Tamam. Bu şekilde takvimimizi de takip edin diyoruz. Canlı dersleri, yepyeni videoları kaçırmayın. Bunun için abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca Instagram İ M T Hoca'dan da takip edebilirsiniz. Bir dersin de burada sonuna geliyoruz. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar herkese iyi çalışmalar, herkese iyi kamplar.